Huh?
Hmm.
Uh-oh.
Huh?
Oh. Oh.
Hmm.
Mektupları teslim etmeye mi gidiyorsun?
Mhm. Mhm. Mm. Hmm.
Jerry, Marley ile yarışırken kaza yapmış.
Ha.
Jerry'e yardım etmesi için süper kamyonu çağırma zamanı.
Mhm. Uh-huh.
Süper kamyon, Jerry'yi kardan kurtarmak için dönüşüm yapmalısın.
Huh?
Oh.
Hmm. Aha.
Hey.
Hey.
Yeah.
Aha. Hey. Uh-huh. Mhm. Mhm. Yeah. Aha.
Süper kamyon, senin Jerry'yi kurtarıyor olman gerekiyordu.
Uh-huh.
Lambaya dikkat et süper kamyon. Hızlıca S T üç bin al.
Mhm. Uh-huh.
İyi kurtarıştı süper kamyon.
<laughs> Hey.
Aferin çocuklar. Jerry nihayet kurtuldu. Aferin süper kamyon. Bir kez daha günü kurtardın. Merhaba Dane, neler yapıyorsun? Eğlenceli bir oyuna benziyor. Vay canına. Noel için hazırlık yapıyorsunuz. Harika görünüyor. Selam Edna. Kütüklere dikkat et. Dikkat et Edna. Yıldırım topu sana doğru geliyor. Olamaz. Top kütükleri alev aldırdı. Ve yangın çok hızlı yayılıyor. Yalnızca süper kamyon bunun üstesinden gelebilir. Carl, sana ihtiyacımız var. Billy biraz sakarlık yaptı ve inşaat alanında bir yangın başlattı. Lütfen hemen gel ve yardım et. Giriş alevler içinde. Eğer arkadaşlarını kurtarmak istiyorsan öncelikle bunu söndürmelisin. Söndürmek için neye dönüşeceksin?
Bir itfaiye aracı. Muhteşem bir fikir. Aferin süper kamyon. Ama acele et. İçeride yanan başka yerlerde olabilir. Noel ağacına ulaş önce. Yoksa Noel mahvolacak. İyi iş çıkardın. Her şey yolunda görünüyor. Edna, Billy iyi misiniz? Durun bir dakika. Dane nerede? Olamaz. İşte orada. İskelede mahsur kalmış. Oradaki alevlere yetişmek için fazla kısasın.
Banano, Michumo.
Hadi süper kamyon, düşün. Evet, S T üç bini kullanma zamanı. Yukarı çıkmalısın süper kamyon. Yukarı, yukarı, daha yukarı. İşte orada. Alevlere çok yaklaşma ve hortumunu kullan. Sakin ol Dane. Süper kamyon yangını söndürüyor. Biraz sonra her şey bitmiş olacak. Dane, iyi misin? Herkes iyi mi? Aferin süper kamyon. Noel ağacını da kurtardın. Mutlu Noeller millet. Ve ateşle oynamayın.
Right on.